Aktaracağımız söyleşi konusu kapsamında özellikle hem genel olarak bu konuyu biraz açıp akabinde TÜBİTAK'ta gerçekleştirdiğimiz bu kapsamdaki faaliyetlerden bahsedip aynı zamanda yine yeni teknolojik gelişmeleri de aktaracak şekilde söyleşimizi tamamlamaya çalışacağım. Özellikle askeri amaçla da veya yine güvenlik güçlerimize destek amaçlı da kullanılabilme özelliği olan bu teknoloji, duvar arkası görüntüleme teknolojileri, rehine kurtarma operasyonlarından tutun, uzak mesafelerdeki yine bina içindeki insanların veya teröristlerin görüntülenmesi, tespiti amacıyla da kullanılabilme özelliği olan çok kritik bir aslında görüntüleme teknolojisi içeriyor, bünyesinde barındırıyor ve bu kapsamda e, pardon şöyle en kritikte tabii ki ya uzaktan bir askeri aracı üzerine monte edilmiş şekilde binaların içlerindeki insanların ya hareketliliğinin ya da akciğer sabit duran insanlar varsa akciğer hareketliliğinin gözlemlenmesi, nefes alışverişlerinin yani yine insan varlığının tespit edilebilmesi ya da rehine kurtarma çalışmalarında da oda içerisindeki daha yakın mesafeden yine görüntüleme ve tespit imkanı sağlanmaktadır. Burada en kritik teknoloji aslında radar teknolojisidir. Canlıların algılanabilmesi, duvara olan uzaklığının bir boyutta ya da iki boyutta, duruma göre bazı teknolojilerde üç boyutta mesafesinin, konumunun belirlenmesi, nefes alıp veriyor alışverişinin yine mikro hareket dediğimiz küçük parmak hareketleri ya da el kol hareketleri ya da akciğer hareketleri gibi hareketliliklerin algılanabilmesi veya yürüyüş gibi, hareket gibi daha makro düzeydeki hareketlerin algılanmasına yönelik de radar sistemleri geliştirilebilmekte duvar arkası görüntüleme kapsamında. Yine hücre evlerinde sığınaklarını bulunabilmesine imkan sağlanabilmekte. Rehine kurtarma çalışmaları dışında da bu önemli ölçüde operasyonların hız kazandırmakta ve bir güvenilirlik artmakta aynı zamanda. Dolayısıyla çok kritik bir teknoloji olduğundan bahsedebiliriz. Bu kapsamda değişik radar mimarileri çalışılmakta. Bunlardan bir tanesi step frekans radar e, Diğeri de FMCW radar gibi. Yine Doppler özellik eklenerek de bu radar mimarileri daha da etkinleştirilebiliyor ve daha mikro hareketlerin algılanmasına yönelik de geliştirme faaliyetlerinde ilerlemeler sağlanabiliyor. TÜBİTAK MAM bünyesinde milimetre dalga terahertz teknolojileri laboratuvarımızda daha önceden geliştirdiğimiz bir radar prototipi mevcut ve bu kapsamda biz bu radar çalışmalarında bir duvar arkası ya da birden çok duvar arkası işte belli mesafelerde, aralıklarda yerleşmiş olan kişilerin görüntülenmesini, radar arkasındaki hareketliliğin izlenmesini sağlayabiliyoruz. Burada çok klasik olarak tek boyutlu radar sistemimizde bir alıcı ve bir verici sistem mevcut ve bu gönderip aldığımız zaman işaretleri menzil profilini çıkarttığımız zaman, belli bir frekans bandında süpürdüğümüz zaman verileri menzil profilinde kişi hareket ettiği zaman süre ilerledikçe grafikteki y ekseninde, yatay eksende mesafenin değiştiğini görmekteyiz. Bu da kişinin hareketliliğini, yürüyorsa yürüyor ya da yine farklı bir hareketlilik varsa daha mikro düzeyde onu da yine algılamak mümkün olabiliyor. Bizim kendi çalışmalarımızda 3 duvar arkasını görebilmek mümkün oldu. Ve bu kapsamda da tabii ayrıca biz mikro hareketliliğin, yani bu özellikle akciğerdeki hareketliliğin algılanmasına yönelik de çeşitli deneysel çalışmalar ve uygulama da yaptık burada eklenti olarak ve burada da gayet başarılı sonuçlar Doppler yöntemiyle aldık. Tabii bu duvar arkası görüntülemenin elektromanyetik modelleme ve benzetim çalışmaları da çok kapsamlı olmakta. Duvarların işte mesela tipi çok önemli oluyor. Özellikle beton içerikli duvarlarda çok yüksek zayıflama gerçekleniyor. Bu grafiği bu sebeple koydum ki özellikle çalışma frekanslarımız yükseldiği zaman beklenilen de o ki zayıflama karakteristikleri, yani gönderdiğimiz elektromanyetik dalganın diğer tarafa iletilmesi oldukça zorlaşmaya başlıyor. Dolayısıyla olabildiği ölçüde özellikle beton gibi yapıların arkasını, full beton tamamıyla betonarme olan yapıların arkasını görebilmek için de daha düşük frekanslarda çalışmak gereği oluşuyor. Dolayısıyla özellikle çalışılan frekans aralıklarında 0,5 GHz, 1 GHz, 2 GHz bantları gibi ya da belki en fazla 3 GHz bantları seviyelerinde kalarak bu çalışmalar başarılı bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Burada tabii ki bu özelliklerin hem modellenmesi hem ölçülmesi ve modellerin simülatif ortamlarda test edilmesi Yansıma karakteristikleri, eğer duvarların katmanları varsa bunların karakterize edilmesi ve modellenmesi de oldukça önem arz ediyor ki bu karakteristikler sistem tasarımını etkiliyor. Diğer bir parametre tabii insan. İnsandan gelen aslında e, biz bir nevi bu radar sistemi için görüntülemede bir saçıcı nesneyiz. Bizden geri dönen işaretleri biz aslında algılıyoruz. Dolayısıyla da biz hareket ettikçe o geri dönen işaretler de bundan etkilenerek geri dönen işaret üzerine binerek bize bir bilgi sunmuş oluyor. Bunun için de tabii ki farklı açılardan farklı pozisyonlar, duruş pozisyonu, ellerin şu an mesela açık pozisyonu, kapalı pozisyon, yan dönüş, açılı dönüş, farklı pozisyonlarda radar kesit alanının insandan geri dönen işaretlerin değişime uğradığını da tabii ki görebiliyoruz. Bu değişimler tabii çok önemli çünkü ne kadar düşük seviyelerde olursa o seviyeleri, o geri dönen işaretlerin ne kadar düşükse o seviyelere göre tasarım gerçekleştirmek ve duvar arkası görüntüleme çalışmalarını icra etmekte önem kazanıyor diye değerlendirebiliriz. Bu geliştirdiğimiz prototipin bir uygulaması. Bu yatay eksende yine mesafe, kişi yürüdükçe duvarın arkasında, sütyenin arkasında yürüdükçe şahsın yürüdüğünü bu eğrilerdeki değişimden gözlemleyebiliyoruz. Tabii ki biz çalıştığımız bu betonarme yapının aynı zamanda ızgara şeklindeki farklı durumlarında incelediğimizde ya da katmanlandırdığımızda da başarılı sonuçlar aldığımızı gördük. Bu ayrıca yine çalıştığımız bir test ortamı. Bu da yine 3 tane duvar arkası. Biraz önce bahsettiğim yine çalışmaların biraz büyütülmüş halini görüyorsunuz burada. Tabii ki yakın mesafede daha net bir şekilde insan hareketlerini görürken işte biraz daha bu netlik aradaki duvarda azalıyor ama iki duvar, üç duvarın arkasındaki hareketliliği yine görebiliyoruz ama biraz daha bu hareketlilik ve buradaki daha doğrusu geri dönen işaretler daha da zayıfladığı için ama yine belli bir seviyede görme imkanımız burada oluşabilmekte. Burada en kritik parametre aslında bu sistemlerde penetrable, yani duvara penetrable bir özellikle bu işaretleri gönderebilmek. E, bunun için de tabii radar mimarisi çok önem arz ediyor. Seçilen anten tipi, anten çok önemli oluyor. Ne kadar geniş band frekans aralığında bir işaret gönderdiğiniz önemli oluyor ve çalışma çıkış gücünüz çok önemli oluyor. Ve aynı zamanda tabii ki aldığınız sinyalleri proses ederken sinyal işleme tekniğinde kullandığınız yöntemlerde bunların hepsi bir bütün olarak değerlendirilmesi tabii ki gerekiyor. Bizim geliştirdiğimiz sistemde 30 santim kalınlığına kadar duvar tiplerini, farklı duvar tiplerinde <clears throat> Penetrable bir özellik kazandırabildik ve duvar arkasından da tek duvar yönteminde 10-12 metreye kadar da görüntü ve veri elde edebiliyoruz, alabiliyoruz. Bu tabii daha da menzil artırılabilir. E, bir tabii şey bir pil var, üzerinde bataryası var. Bir 3,5 saate kadar da tek başına veri gönderip alabiliyor. Hüzme genişliğimiz tabii 120 derecelik bir <clears throat> hem azimut hem elevasyonda bir hüzmemiz var. Bu da kritik şeylerden bir tanesi. Ki belli bir geniş hüzme aralığında olabildiğince her yeri aydınlatıp e, yürüyen herhangi bir açıdaki insanın görüntülenmesini sağlamaya yönelik de bir geniş hüzmeli bir e, gönderim sağlıyoruz burada. Bu şekilde bir sistemimiz var. Tabii ki prensipte de aldığımız işaretlerin frekans domaininden zaman domainine geçirip görüntülenmesini sağlamaya çalışıyoruz. Burada tabii farklı yöntemler kullanılabiliyor. Eğer çok sayıda anten kullanıyorsanız, çok sayıda eleman kullanıyorsanız bu da bir avantaj çözünürlük açısından. Gerçekten daha iyi lokalize edebiliyorsunuz. Sütrenin altındaki, duvarın arkasındaki insanları daha iyi konumlandırabiliyorsunuz. Doğru bir şekilde fault location azaltarak, hatasını azaltacak şekilde. Bunun için de tabii ki veri toplama süreniz uzayabiliyor. Eğer daha real time, gerçek zamanlı sürekli veri alabilmek için de farklı teknikler geliştirebiliyorsunuz. Bu bizim yine gerçekleştirdiğimiz deneysel çalışmalardan bir tanesi. Burada compressed sensing diye bir yöntem, sinyal işleme tekniği kullanarak tüm verileri almak yerine, kullan değerlendirmek ya da kıymetlendirmek yerine %10 ya da %15 seviyesinde bir veri kümesini sadece değerlendirerek real time bir şekilde anten sayıları çoğalsa da yine hızlı bir şekilde verilerden insanların şurada gördüğünüz gibi lokasyonları, noktaları, yani bulundukları menzildeki yerlerini aynı yerde olacak şekilde yine tespit etmek, görmek mümkün olabiliyor. Bu açıdan bu tür hani sinyal işleme tetkikleri de çok önem arz ediyor. Biz tabii 2016-17 yıllarında da o yine STM firmamızla birlikte bir ortak proje çalışması kapsamında bu sefer daha uzak menzilli ve bina içlerini uzaktan araca monte olacak şekilde görebilecek yeni bir duvar arkası radarı sistemi geliştirmiştik. Bu kapsamda bu sistemde tabii ki işte antenlerin kazancının yükselmesi, çıkış güçlerinin yükselmesi ve daha uzak menzilli olacak şekilde sistemlerin konfigüre edilmesi, daha hassas receiver sensitivity özelliklerinde Sistemlerin organize edilmesi gibi bazı faaliyetler gerçekleştirilmiş oldu ve tabii ki bunların hepsi daha uzaklardan, yani bu 40 metre, 50 metre, yani 35-40 metre mertebelerinde de uzak mesafelerden görüntülemeyi sağlamakta. E, tabii burada birden çok anten kullanıyoruz yine. Bunların tüm verilerini prosesi çok önemli oluyor. Şahsın doğru noktada bulabilmek için tüm antenlerden gelen verilerin belli bir zaman gecikmesiyle ulaşmakta. Ve bu zaman gecikmelerini e, fokuslama algoritmasıyla doğru her bir işte görüntüleme alanı bölgesinde test edip hangi noktada eğer tüm bu gecikmeleri üst üste geri delay'leri geri alabiliyorsanız o noktada gerçekten nesnenin olduğunu tespit edebiliyorsunuz. Görüntüye de bunu yansıtabiliyorsunuz bu grafikte olduğu gibi. Diğer tüm nesnenin olmadığı bütün bölgelerde de sinyal seviyeleri çok düşük geliyor, toplam sinyaller. Dolayısıyla bu tarz algoritmalarla, fokuslama algoritmalarıyla da radar görüntüsü oluşturulmakta. Bu da yine diğer başka bir çalışmamız, bu e, benzer teknolojinin ama bu sefer enkaz altı ya da mağara içi insan hareketliliğinin gözlemlenmesine yönelik faaliyetlerimiz. Bunda da gayet başarılı sonuçlar almıştık ve bu kapsamda da yine faaliyetlerimiz devam edecek. E, yine burada yine son bir yansıda bahsetmek istediğim de farklı güncel kullanılan ve bir tanesi de mesela piyasaya cep telefonu uygulaması olarak dönmüş olan birkaç teknolojiden bahsetmek istiyorum. İlki şu solda gördüğünüz MIT Üniversitesi'nde e, geliştirilmiş olan bir teknoloji. Bu yine benzer bir, biraz önce bahsettiğim size benzer bir radar mantığıyla çalışıyor. Ama bu sefer e, gönderilen ya da işaretler tamamıyla Wi-Fi sinyallerinden oluşuyor. Yani ortamda, duvarın arkasında bulunan ya da önünde ya da arkasında bulunan bir Wi-Fi hazırda kullanılmakta olan kablosuz veri transferi için kullanılan modemler varsa buradan gönderilip alınan ve vücuttan yansıyan sinyallerin işlenerek yapay zekaya da destekli olacak şekilde insanların duvar arkasındaki kabaca vücut şekilleri de çıkartılabiliyor ayrıca. Buna yönelik bir çalışma gerçekleştirilmiş. Çok tabii yakın mesafelerden olan çalışmalar bunlar. Ama hareketliliği biraz daha görsel 3D'de olacak şekilde. Bu tabii mevcut var olan kablosuz Wi-Fi sinyallerin kullanılarak, proses edilerek yine gönderip insana gönderilen ve geri yansıyan işaretlerin biraz önce bahsettiğim gibi proses edilmesiyle oluşturuluyor. Buradaki gördüğünüz her biri spot noktaları. Bu spot noktaları da hani yüksek yansıma veren noktalar. Buralardan yine insanın hareketliliğini gözlemek mümkün. Bu da yeni çalışılan konulardan bir tanesi. Bir diğeri de yine köşedeki, yani köşeyi dönecek şekilde ya da e, bir boşluk varsa başka bir yerden yansıtacak şekilde e, bir lazer kaynağı kullanarak şahsın oradaki mevcudiyetini bulmaya yönelik. Tabii burada kullanılan lazer, burada da bir kamera sistemi var. Bu daha farklı bir yöntem. Lazerle önce bir bölge aydınlatılıyor. Bunun iz düşümünü yarattığı, yani şurada gördüğünüz ark, saklı olan ya da görmediğimiz, bu köşeden arkasını görmediğimiz objeye gönderiliyor. Daha sonra bu objeden de tekrar bir radiation oluyor. Tekrar irradiation gerçekleşiyor. Ve o da tekrar bizim bu kameramıza geri geliyor ve buradaki alınan veriler proses edilerek şahsın buradaki mesafesi ve noktası yine bu sistemle de bulunabiliyor. Bu da başka bir yöntem ama yine benzer, sadece lazer sistemiyle yine kamera kullanılarak gerçeklenmeye çalışılan yöntemlerden bir tanesi. Bu da yine benzer bir yöntem aşağıdaki. O da yine bir lazer kaynağıyla açılı bir şekilde duvarın arkası aydınlatılıyor ve tekrar geri dönen işaretler kamera sistemiyle yer bulmaya yönelik, görüntü oluşturulmaya yönelik proses ediliyor. Bu sağda gördüğünüz ise cep telefonu bir uygulaması. Mini bir radar var içerisinde. Daha yakın mesafeden tam duvarın dibinin arkasında işte bir tahta ya da bir yansıtıcı metal, bir çubuk, bir boru hattı, bir iletken kablo hattı. Bunları bulmaya yönelik bir basit bir aslında uygulama da içeren bir uygulamasını da bünyesinde barındıran bir sistem. Bu tabii cep telefonunun haricen satın alınan bir arkasına yerleştirilen bir radar, küçük bir mini blok var. E, ve o blok işte gönderip aldığı işaretlerden proses ederek bu şekilde biraz önce bahsettiğim gibi aslında bir tabii bu duvarlar da çok ince. Bu sistemde çok kalın penetrable bir özelliği yok ama yine de belli başlı duvarların arkasını görmeye yönelik yine böyle bir teknolojide piyasada satılan ürünlerden bir tanesi. Ben hem TÜBİTAK bünyemizde yaptığımız çalışmalardan bahsetmek istemiştim hem de aynı zamanda güncel kullanılan sivil uygulamalarda da yine kullanılan duvar arkası görüntüleme çalışmalarından da kısaca bahsetmek istedim. Genel olarak aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.